Merhaba arkadaşlar, 2022'nin ilk videosuyla karşınızdayız. Bu video konuğumuz dublajman olarak tanıdığımız Oğuzhan Tekin.
Mustafa abi merhaba. İlk konuğun olmaktan şeref ve onur duyuyorum şu an.
Gündemde en çok dikkatini çeken konu ne?
40 huri nazır gel demesini <laughs> isterdim böyle. Ne isteyeyim abi başka.
Silivri Soğuk.
112 bin takipçili bir mizah sayfam vardı. Atavrat Gavat diye. Kurdum abi. Bir videoyu paylaştım. Oradan etiket attım 2-3 tane videoya. Abi bir izleniyor. Hayatımda görmediğim gösterimler alıyorum yani. Şimdi benim farklı bir konsept yapabilmem için o işte çok iyi olmam lazım. Yani başarı elde etmem lazım. İyi olmamı da geçtim. Onun riskini alamam şu an. O yüzden dublajdan devam edeceğim. Çünkü insanlar beni dublaj yaptığım için seviyorlar. Bir söyleyeyim, benim ilk okuduğum bölüm diş hekimi. Ben birinci senesinde bıraktım orayı. Ben Makedonya'ya gittim abi. Burada üniversiteyi kazanamadım. Babam dedi ki senden bir bok olmaz. Yani siktir git dedi yurt dışına.
Evet. <laughs>
Her türlü iş yaptım yani. Meraklıyım abi ya. Hani batıp çıkmak umurumda değil benim. Yani ben sana şunu söyleyeyim. Ben dediğim gibi 26, ben 23-24 yaşında, 22 yaşlarında öyle bir paralar kaybettim ki. Kazandığım paraları kaybettiğimi geç, eksilere de düştüm yani.
Merhaba arkadaşlar, 2022'nin ilk videosuyla karşınızdayız. Bu video konuğumuz dublajman olarak tanıdığımız Oğuzhan Tekin.
Merhabalar. <laughs> Mustafa abi merhaba. İlk konuğun olmaktan şeref ve onur duyuyorum şu an.
Eyvallah, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyi misin?
Nasılsın? İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol. İşte uğraşıyoruz işte.
O zaman ben ulan neler dönüyor ülkede de o kadar.
Dolar kuru, döviz möviz falan. <laughs> Dolar olan düşmüşsün.
Gündemde en çok dikkatini çeken konu ne?
Son dönemde ekonomi. İlk dönemde de ekonomiydi. <laughs> Son birkaç senedir ekonomi yani bizim şu an dikkatimi çeken.
Ya şey olmuyor mu böyle, hani para kazanmaya çalışıyorsun, sonra kazanıyorsun, aa güzel para kazandım derken paranın değeri bir düşüyor, aslında yine kazanmıyorsun.
Aynen, şimdi Türkiye'de abi çoğu sistem zaten biraz sıkıntı. Bu konulara çok girmemek lazım tabii burada. <laughs> Evet, Silivri soğuktur yani işte ilk konuk olurum son konuk da olmayayım bundan sonra.
Silivri soğuktur.
Ya biz sonuçta Türkiye'nin değil yani genel olarak ekonomi şu an dünya genelinde sıkıntı da biliyorsun sen de. Ama herkesin ilgisini çekiyor yani. Ama tabii şimdi bu yeni olaylar, meta bilmem neler falan çıktı. Şimdi ona da biraz kafa yormaya başladık. Şu an onlara da biraz kafa yoruyorum yani bu kadar.
Evet, ilk senin hemen sorumuza başlayalım. Çünkü ekonomi direkt, direkt girince biz şu an kitabın ortasından başladık.
Hı.
Tekrar başına dönüyoruz.
Şaka. <laughs>
Sen kimsin?
Hayırdır abi bizim posta <laughs> Sen kimsin? Abi ben kimim? Ben kimseyim ya. Ben kendi halinde bir adamım. Sosyal medyada işte kendi çapımızda ufak tefek videolar yaptık. Tabii çok büyütülecek şeyler değil. Sonuçta sosyal medyada herkes içerik üretiyor. Biz de birkaç içerik ürettik. Bir yerlere gelmeye çalışıyoruz diyeyim yani. Tabii çok uğraş veremiyorum son zamanlarda ama aslında hukuk mezunuyum. Şimdi gastronomi okuyorum Maltepe Üniversitesi'nde. Bir sene falan, bir buçuk sene kadar Amerika'da yaşadım. Yurt dışında bayağı bir şey deneyimim oldu. Geri döndüm. Şu kafadaydım. Aslında babam hep bir yurt dışına itme meyilli bir adamdı. Hani git işte ufkun genişlesin falan filan. Orada yaşa işte orada bir hayat kur, gelecek kur diye. Ben bir o kafada bir olamadım abi yani. Ulan sonuçta Türkiye hakikaten güzel bir ülke. Her açıdan güzel bir ülke ve çok zeki topluma sahibiz. Bunu da nereden söyleyeceğim sana? Yurt dışındaki bir adamı al getir buraya. Bulaşıkçı olarak koy. O adam burada patron olamaz. Bulaşıkçı olarak devam eder. Ama Türk bir adamı götür buradan herhangi bir ülkeye, orada bir restoranın bulaşıkçısı olur.
Emin ol 5 sene sonra patronu da olur. Ben de o mantaliteyle Türkiye'ye döndüm. Dedim yani kendi ülkemizi geliştirelim, kendi ülkemize kazandıralım. Yurt dışına buradan açılalım dedim. O yüzden buraya döndüm. Kendi halime takılıyorum şu an. Bir yapım şirketim var. Sosyal medyaya girdikten sonra bu mecraya ben de dahil oldum aslında. Bir mesleğim değil yani aslında.
Evet.
Normalde bir meslek falan değil benim. Bak mesela hukuk mezunuyuz.
Çok garip zaten bir şeyin var yani. Hukuk bitirdin, hukukla ilgili hiçbir şey yapmadın mı?
Abi sana şöyle söyleyeyim. Bugün soruşturma mahkeme açsa yani birini savunmaya girsem beni de alırlar içeri. O kadar savunamam yani, anladın mı? Hakikaten söylüyorum size, savunamam yani. O kadar bilmiyorum yani. Şundan dolayı bilmiyorum, yurt dışında okudum. Orada Türkiye'deki bir hukuk sistemi yani o kadar yalandan okutuyorlar işte, <laughs> anladın mı işte.
Evet.
Gariba bizim gibi işte geri zekalılar işte yani parayı versin okusun diye de para da değilim. Burada daha pahalı şu an. Bitirdik geldik. Sosyal medyaya girdik. Bu işe yöneldik yani.
Dublajman diye bir sayfa açtım.
Aynen.
Böyle viral olan videolara ya da şeylere viral ya da viral olmayanları da viral yapıyorsun.
Hı hı.
Dublaj yaparak. Dublajla ilgili bir eğitimin ya da bir işin var mıydı? Profesyonel yapıyor muydun bir şey?
Abi işin komik tarafını söyleyeyim sana. Ben dublajmanı nasıl açtım, nasıl yaptım? Bir gün hastayım. Bundan 2019 Ekim ayının biri. Sesim böyle zaten normalde de pez bir ses var böyle. O zaman hasta daha da bir şey çıkıyordu. Dedim ki ya dedim eskiden de böyle dublaj müblaj var dedim. Yani acaba dedim yine yapılsa tutar mı falan filan dedim. O arada benim şöyle bir şeyim vardı. Mizah sayfalarım vardı benim. Baktığın zaman aslında 2012'den beri falan sosyal medyanın içindeyim. İşte You Know vardı bir aralar. Orada işte Fatih Yasinler'le falan böyle bir şeyler yapardık falan. Oradan çıktık, Vine dönemleri vardı biliyorsun. Yani o zaman da biraz da takibindeyim sosyal medyanın. Dedim ya dublaj müblaj falan dedim tutarım falan. 112 bin takipçili bir mizah sayfam vardı. Atavrat Gavat diye. O arada oranın etkileşimi düşüktü. Bir tane dublaj videosu yaptım. Aslanlı bir tane video yaptım. Zaten patlayan videom da o, beni patlatan da o. Bir baktım normal olan izlenmenin bayağı 3-4 katı falan izlenmiş. Devamı gelecek mi? Kim bu? Kim bu? Falan diye. Ama dedim ki herhalde dedim, açsak patlar mıyız falan diye düşündüm böyle. Gittim bir tane sayfa kurdum. Dublajmanı kurdum ama dublajmanı da 2 J'liydi. Tek J'li biri almış. Kurdum abi. Bir videoyu paylaştım. Oradan etiket attım 2-3 tane videoya. Abi bir izleniyor. Hayatımda görmediğim gösterimler alıyorum yani. Sana açıp göstereceğim video aralarında. 2 Ekim'de sayfayı açtım 2019'da. 10 Ekim'de ben 110 bin falandım. Yani böyle Çağrı Taner falan, Çağrı'ları falan tanıyorum. Hiçbir şey demeden onun adminleri direkt videolar alıp paylaşmaya başladı. Yani birkaç sayfası falan 8-9 milyon izlenmişliği var. Ya aslında baktığı zaman 7-8 saniyelik küfür içerikli, komik mi hani bilmiyorum açıkçası. Ben şimdi izlerken kendime gülmüyorum. Hani birkaç videom haricinde. Ama millet gülüyormuş falan diye. Abi bir haftada 10-15 milyon gösterim falan almaya başladım, tamam mı? Dedim herhalde ünlü oluyorum ben dedim, tamam. Bir de o ara Fırat da biliyor. Sokağa çıkıyoruz, tanıyorlar. Ya dublaj yapıyorsun abi, anladın mı? Senin yüzün yok ki.
Evet.
Storylerden mutorilerden. Storyler bir izleniyor, kafayı yiyorum. Ben dedim ben hakikaten ünlü oluyorum dedim herhalde ya falan böyle. O şekilde başladım abi. Pandemi sürecine kadar, ilk pandemi dönemine kadar çok iyi gittim. Pandemide bir rahatsızlık geçirdi. Yani var olan bir rahatsızlığım böyle tekrarladı. Orada bir durdum. İşte orada biraz sıkıntı yaşadım.
Şu dönemlerde aktif misin?
İlerleyemedim. Son dönemlerde aktif değilim. Hatta son bir senedir aktif değilim. Ama ona rağmen takipçilerimden Allah razı olsun hala ısrarla takip ediyorlar. Çıkmıyorlar.
Mesaj atıyorlar hala. Yani ben de hafızam da iyidir. Ta beni 10 bin 15 bin yanı takip edip yazan insanlar da hala yazmaya devam ediyor. Bir iki tane böyle bir liseli grup var fan falan açmışlar. Onlar da hala ısrarla devam ediyor. Yani benden çok içerik paylaşıyorlar, öyle söyleyeyim sana. Hala da devam ettikleri için mutluyum. Aktifliğimi sürdüremiyorum son zamanlarda. Ama bu yılbaşından sonra tekrardan başlayacağım.
Aktif olmamanın sebebi yani yaşamdan kaynaklı bir şey mi? Yani yaşamsal nedenler mi yoksa şey mi? Artık vazgeçtin, yeni bir konsept falan bir şeyler mi düşünüyorsun?
Yok yok. Ya sonuçta neyden patladıysan oradan gidersin. Şimdi bir şeyden patladıysan insanlar onu beğenmiştir. Yeni bir şey yaparsan risktir o.
Çok büyük risk.
Ha, çok risk yani. Mesela şimdi Reynmen gitti mesela YouTube'la başladı. Ardına müzik yaptı, tutmayabilirdi. Risk aldı. Şimdi müzikten devam ediyor. Şimdi benim farklı bir konsept yapabilmem için o işte çok iyi olmam lazım. Yani başarı elde etmem lazım. İyi olmamı da geçtim. Onun riskini alamam şu an. O yüzden dublajdan devam edeceğim. Çünkü insanlar beni dublaj yaptığım için seviyorlar. Video yaptığım için seviyorlar yani. Video içeriklerini seviyorlar. Ne zaman durur bilmiyorum ama yılbaşından sonra yani şu bugünden itibaren tekrardan devam etmeye başlayacağım. Kazanırız diye düşünüyorum tekrar aktifliği.
Sosyal medyada fenomen olan birçok insana sorduğumuzda hep tesadüfen fenomen olduklarını anlatırlar.
Evet abi.
Aslında bunun bir stratejisi yok.
Abi
Sanki şu aralar herkes stratejiyle gidiyor gibi geliyor bana.
İnan stratejik bir şey değil abi ya. Ben hani şöyle söyleyeyim. İşimiz gereği aslında artık mesleğimiz oldu. Sonuçta sosyal medyacıyız biz. Instagram'da kendi dublajman haricinde yaptığımız birçok bu zamana kadar sosyal medya yönetimleri oldu, prodüksiyon işleri oldu falan filan. Keza sen de biliyorsun birçok fenomen tanıyoruz ve hesaplarını da görüyoruz. Tamamen stratejik bir olay değil abi. Tamamen şans yani. Çünkü bak ben kaç senede uğraştım. Arkadaşlarım da bilir. İşte fenomen olayım bilmem ne olayım. Abi ben de dedim bu işe gireyim, milleti tanıyayım falan filan. Yok abi. Tamamen rastgele. Ben bundan mesela Çukur'un ilk sezonunda bir arkadaşım, şu an bir arkadaşım orada oyunculuk yaptı işte bu klip mlip şarkıcı bir çocuk vardı sarışın, Can Kızıltuğ, biliyor musunuz bilmiyorum. İlk sezonlarda parasını vermiyor menajeri falan, şarkı yapıyor çıkartıyor falan. İlk senenin ilk 6. bölüm 5. bölümüne. Bir gün oturuyorum evde, arkadaşım var. Ona böyle yaptım izlerken, dedim ki bak dedim yaz bir kenara dedim. Bak bunlarla dedim dost olacağım dedim bir gün falan. Bak, yemin ediyorum sana. Dedim bunlar bir gün benim arkadaşım olacak dedim. Aynı masada oturacağız, gırgır şamata yapacağız falan diye. Şu an Can benim mesela çok samimi olduğum bir adam yani. Gırgır ense şaplak böyle parmak takılırız yani. Mesela bunlar tesadüf değil aslında. Ama stratejik bir şey de değil. Şimdi ben nereden bileceğim bir tane video yapacaksın, kalkacak 8 milyon izlenecek. Oradan bir takipçi gelecek falan. Herkesin öyle abi baktığın zaman ya bütün fenomenleri aklına getir. Hepsinin bir patlama noktası vardır. Uğraşla gelen bir kişi falan var benim yani kafama şu an gelen. Emekle, uğraşla, stratejiyle o da Enes Batur yani.
Bu anlattığın hikaye benzer. Benim hikayem de hemen hemen aynı. Şeyde, liseli yıllarda, daha doğrusu liseyi bitirmiştim. Üniversite sınavına hazırlanırken işte arada böyle ders çalışıyorum. Odaya geliyorum. Televizyon açık falan filan. Annemler oturuyor Urfa'da. Anneme şey demiştim. Hatta annem hatırlattı bana. Ben şey demişim orada, hatırlıyorum da gerçi şu an. İşte bir gün bu televizyonda gördüğün herkes benim arkadaşım olacak falan diye. Annem geçen bundan 2 yıl önce falan bana hatırlattı.
<laughs>
Hatırladın mı diye. Hatırladım. Onu hatta bir röportajımda söylemiştim. Bir oyuncunun YouTube kanalına konuk olmuştum.
Yani insan gerçekten o an herhalde nasıl istemişsem ya da belki bu strateji belki de yani çalıştık sonuçta. Çalışıp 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 bir yere geldik ama evet biraz da öyle oldu.
O emeğinin karşılığı aslında. Senin belirlediğin bir strateji değil aslında o.
Evet yani hani şunu şöyle yapayım böyle yapayım değil.
Tabii.
Yani Urfa'nın köyünde küçük bir ilçesinde yaşamış bir adam ne strateji kurabilir ki yani?
<laughs> Ya estağfurullah. Onda ne alaka? Ben Erzurum Gavurboğan'da doğdum aslında satayım. Orada da büyüdük yani.
Yaptığım ders çalışmaktan başka bir şey yoktu. Çalışalım, üniversiteyi kazanalım. Sonra üniversiteden sonra İstanbul'a gel, gazetecilik yap falan filan serüven öyle devam ediyor falan yani oradan.
Maşallah abi sen.
Şimdi şeye geçeceğim. Sen gastronomi okuyorum falan dedin. Şimdi hukuk, sosyal medya, gastronomi. Abi sen ne yapmaya çalışıyorsun tam olarak?
Abi ben sana daha egzantrik bir şey söyleyeyim. Benim ilk okuduğum bölüm diş hekimi. Ben birinci senesinde bıraktım orayı. İlk senesi bıraktım. Ya çok saçma ya.
Ya hangi kafayla girdin?
<laughs> Ya bak ben sana o olayı da anlatayım kısaca. Ben Makedonya'ya gittim abi. Burada üniversiteyi kazanamadım. Babam dedi ki senden bir bok olmaz. Yani siktir git dedi yurt dışına.
Evet.
Neyse bastık gittik abi Makedonya'ya. Açık konuşuyorum yani. Bir gittik abi. İlk kayıt olduğum okula diş hekimi diye kaydoldum. Askerlik tecil olaylarından dolayı konsolosluğa gitmem lazım. Bastım gittim konsolosluğa. Ben konsolosluktaki belgeye bakıyorum. Pilotaj gözüküyor bölümüm. Bu ne iş diyorum. Bana diyorlar ki devlet binası var orada bir tane. Saçma bir isim var Mıtıbı diye. Oraya git diyorlar. Kartla işte öğrenci belgeni çıkarttır baktır. Oraya gidiyorum şey yazıyor. Fizyoterapi.
<laughs>
Oradan çıktım. Normalde diş hekimliği okuyorum yani. Oradan çıktım. Okula gittim öğrenci işlerine. Ya dedim ki kardeş iki tane belge ikisi de farklı şey yazıyor dedim. Ne alaka falan filan. O da çıkardı mimarlık mı ne çıkardı? Dedim bu işte bir şey var. Babamı aradım dedim ki baba biz dedim dolandırılıyor olabiliriz. <laughs> Sonra hakikaten de öyle olmuş. O okul dolandırıcı çıkmış falan filan. Neyse orayı hallettik falan filan. Sonra ben orada harbi sağlam bir üniversite buldum. İşte uluslararası İngiltere'yle falan bağlantısı var. Orada hukuk bölümüne geçtim. Hukuk bölümüne de aceleden geçtim abi. Yani şundan dolayı değil.
Tek boş yer orada mı kalmış?
İstiyor muydun falan dedi. Yok abi. Babam dedi ki eğer dedi orada bir bölüm bulup okuyamazsan dedi. Seni de buradan Amerika'ya yollayacağım dedi. Yani şey gibi oluyor bu da. Sana ceza siktir git İngiltere'ye gibi oluyor ama.
Amerika aynen.
Hani öyle de Amerika'ya gidip de gününü gün etmiyorsun. Da bulaşıkçı yapacaklar beni orada. Gitmek de istemiyorum. Orada abi mecburen hukuk bölümünü seçtik en hızlı. Orada okuduk onu bitirdik. Okumak değil okuduk hakikaten okuduk. Ondan sonra orayı bitirdim. Buraya geldim. Gastronomi bölümünü de niye seçtim? Niye okudum abi? Annem hep ahd etmişti hani. Lan oku da dedi hani kepat falan göreyim seni. Hani falan içimde ukde oldu bak dedi gözüm açık gidecek. Annelerin klasiktir zaten biliyorsun. Gözüm açık gidecek dedi mi sıçtım da anasını. Yani Amerika başkanı bile yapar yani. Geçtim abi gastronomi bölümünü kazandık. Şimdi onu okuyoruz. Son sene bu sene.
Sırf kep atmak için gastronomi okuyorsun.
Vallahi billahi öyle. Yoksa bölümümde hiç alakam yok yani. Bana de ki geç mutfağa bir yemek yap. <laughs> Yani sana yapacağım en güzel yemek ekmek keserim yani. Yumurta güzel yaparım.
Çok garip adamsın ya.
Vallahi hikayem var abi ya. İleride vallahi mutluyum anlatacağım yani millete.
Şimdi hukuk okuyorsun, şimdi gastronomi var. Ama aynı zamanda sosyal medyayla ilgileniyorsun. Bir prodüksiyon şirketin var.
Aynen öyle.
Prodüksiyon şirketinde neler yapıyorsun?
Abi prodüksiyon şirketi aslında şöyle. 360 Kreatif Diyeyim sana. Yani her şey var içinde. Film, dizi, klip çekimi, sosyal medya yönetimi, en ufaktan en yükseğe kadar ne arıyorsun? Animasyon falan, hani bunda çoğu şey var. Bazı işler dışarıdaki firmalarla beraber, animasyon gibi mesela. Bunu içeride yapamıyoruz ama onun dışında çekimle alakalı her şeyi yapıyor firma şu an. Bir de şimdi yeni bir firma daha kurdum. O da PR şirketi. Influencer marketing sadece yapılabilen ve himayemiz altında olan fenomen ve influencerlar, işte küçük büyük şey demiyorum, makro mikro falan, hani çok sevmiyorum o dalgaları. Yani küçük büyük işte anasını satayım. Himayemiz altındaki fenomenler işte içerik üretmek istiyorlarsa içerik üretiyorlar. İşte stüdyomuz var, stüdyonun içinde işte video çekmek istiyorsa çekiyorlar. Çektirmek istiyorsa bizim ekipteki çocuklara çektiriyorlar. Şimdi yeni bir de böyle bir firma kurdum. Şimdi orayı yavaş yavaş ilgilenmeyi düşünüyorum. Onu da yurt dışına şimdi çıkartacağım bu firmayı abi. Amerika'da Ocak ayının sonunda gideceğim nasipse. Orada birkaç bir proje var. Onları da artık olunca anlatırım.
Senin oradaki genel uzmanlık alanın ne?
Abi sana şöyle söyleyeyim. Ben aslında yöneticiyim. Bizim aileden kalma yani. Benim babam da öyle, annem de öyle. Biz hep yönetici vasfıyla yaşamışız ailecek. Ben aslında orayı yöneterek girdim. Dedim ki yöneteyim, parasını yöneteyim, işte gelişini gidişini, şirkette çalışanları falan yöneteyim diye girdim. Fırat var zaten, ortağım benim. Yönetmen kendisi. Bütün işte çekim, ekip, ekipman, her türlü her şeyden anlayan biri. O o tarafı dedim halleder, ben bu tarafı hallederim derken ister istemez kaymaya başladım ben de o tarafa. İşte heveslenme, merak etme falan filan. Mesela Fırat hep şey yapardı mesela. Şimdi onun açısından göremiyordum ben. Film izliyordum mesela. Şu açıdan çekmiş, şöyle yapmış, şöyle etmiş. İşte şuna şu kadar harcamışlardı. Şuna. Benim umurumda değil kardeşim. Sonra totalde kaç para veriyoruz onu söyle. Ben de ona göre hesabı faturamı çıkarttık falan modundaydım. Hafif hafif oraya kaymaya başladım. Artık filmleri eskisi gibi izleyemiyorum bu şerefsiz yüzünden. <laughs> Yani şöyle olsa şöyle olsa diye. Mesela hep şey yapardı. Lens, lens falan sürekli lens, lens falan. Lan lens ne diyordum ya anasını satayım. Tamam neyse alalım hani falan. Bağımlılıkmış meğerse. Abi Hayyam'a bir gidiyoruz anasını satayım. Lensçi yok mu falan alıyorsun böyle. Vallahi bu bildiğin. Yavaş yavaş buraya geçtim. Drone'a heveslendim. Az önce bahsetti zaten. Drone'a heveslendim. Drone sürmeye başladım. Yetenekliyim herhalde. Yani çekim yapıp klip yani iş yaparken de şimdi onunla da uğraşıyorum falan. Aslında ben yönetici kafasındayım burada. Hala da öyle devam ediyorum. Tabii yavaş yavaş da yönelmeye başladım o tarafa doğru. Şimdi kurgu murgu öğrenmeye başladım falan böyle.
Aslında işte anladığımız üzere sen işte diş hekimliğine başlayıp oradan mimarlık, oradan başka bölümler, bölümler deyip deyip hukuka geldin. Aynı şekilde prodüksiyon şirketinde de biraz öyle. Yönetici olarak başlayıp şimdi kurgu yapıyorum'a dönmüşsün yani.
Aynen öyle.
Sen bir işi yapmayı sevmiyorsun aslında. Her işten anlamayı seviyorsun.
Yok. Aynen öyle. Yani ben 26 yaşındayım.
Birazcık
Çok iş kurdum, kapattım. Çok ortağım oldu, bıraktım falan. Hani çok her türlü iş yaptım yani. Meraklıyım abi ya. Hani batıp çıkmak umurumda değil benim. Yani ben sana şunu söyleyeyim. Ben dediğim gibi 26, ben 23-24 yaşında, 22 yaşlarında öyle bir paralar kaybettim ki. Kazandığım paraları kaybettiğimi geç, eksilere de düştüm yani. Açık konuşayım, o yaşta o paraları kaybedecek adam hiçbir yerden destek almadan yani ya intihar ederdi ya da kaçar giderdi yani. Ama ben hevesli olduğum için kurt kurt götümde durmuyor ya işte. O. Dedim lan dur biraz daha borçlanak da bir şeyler yaparız. Sen Allah'a şükür çıktı çıktı indi çıktı bir yerlere geldik şimdi. Allah nasip ederse bir yerlere taşıyacağız. İnşallah ülkeyi temsil ederiz bir gün.
Hadi inşallah. 2022'de Instagram'a biraz ağırlık vereceksin dublajmana. Başka bir projen var mı onun dışında?
Birkaç proje daha var abi. İsim vermeyeyim. Birkaç kişiyle az önce bahsettiğim gibi bu ufak tefek program yapma olayı var. Onları yapacağız. İki tane nasipse Exxen'e vereceğiz.
Yani hangi platforma?
Ondan sonra iki tane dizi var. Kendimiz internete yine aynı şekilde. Daha bir yere vermedik. İlerleyen süreçte pilot bölümler çekildikten sonra onları da onlara sunacağız. Kabul ederlerse yine ne ala. Kendim şarkı çıkarmayı düşünüyorum. Bu da istediğim için yani. Kendim bundan 8 sene önce bir şarkı yazmıştım. Güzel olduğunu düşünüyorum. İyi de izleneceğini düşünüyorum. Dinleneceğini düşünüyorum. Hatta sanatçılardan biri de bu şarkıyı istemişti. Biz vermedik. Biliyor zaten bu. Para da teklif ettik.
Kim diye sorsak.
Söylemeyeyim abi ya. Ayıp olur ya. Çünkü ünlü, bayağı ünlü biri yani. Ondan sonra ya vermedik demeyeyim de benim için o şarkı benim kendi yazdığım bir şey yani. Aslında ben bir yazar falan değilim. Şarkı senaristi falan da değilim ama. Hiç bilmeden böyle bir şey çıkarmak egzantrik bir şey oldu. Ondan dolayı vermek istemedim. Bir de piyasanın fiyatlarını bilmiyorum abicim. 5000 dese ulan belki 10.000 edecek, <laughs> anladın mı? Dedim yok vermiyorum ya falan böyle. Vermedik kendisine. Biz çıkaracağız bakalım, inşallah güzel bir şey olur. 2 tane şarkı çıkarmayı düşünüyorum bu sene. Tutarsa ne güzel olur.
Nasıl olacak? Vokal mi yoksa rap tarzı bir şey mi olacak?
Yok abi yok, raple meple yapamam. Memlekete almazlar beni. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Birisi slow pop böyle. Bir tanesi de biraz arabesk kaçıyor böyle hafiften çıtırdan böyle.
Vay, sesine güveniyorsun o zaman.
Ya güveniyorum abi. Sesime güveniyorum. İyidir herhalde yani. Bilmiyorum, çocuklar hep güzel falan diyor işte. Sevgilim falan da sürekli çık çık söz. Bu sene o sese katılacaktık işte. Dedim hani sürpriz yapayım bizimkilere. Çıkayım falan filan. Bir tane şerefsiz bir arkadaşım çıktı. Onun sesi çok çok iyi. Ya da birinci olucu büyük ihtimal olacak bu sene. Dedim ben gelmiyorum. <laughs> Sen beni ezersin.
Hayatında yaşadığın en ilginç olay nedir diye sorsak.
Duygusal gireyim. Herhalde bizim Fırat'la tanışmam olabilir ya. Çünkü çok ilginç tanıştık. Hakikaten ilginç tanıştık.
Nasıl?
Yani şimdi ben sözlüyüm ben. Sevgilimle tanışmam falan. Normal onlar.
Evet.
Ama Fırat'la çok enteresan bir dönemde tanıştık. Resmen aynı hayatları yaşamışız ama ayrı yerlerdeymişiz yani. O da bildiğin benim gibi sıkıntılı süreçler geçirmiş. Aynı kişiler tarafından çapraza bağlanmışız. İkimiz de aynı yerdeyiz ama hiç farkında değiliz falan böyle. Hemen hemen de aynı süreçleri yaşamışız birlikte ve en şey dönemde birbirimizi bulmuş. Çok ilginç bir dönemde o dönem yani. Anlatsam çok uzun burada şu an anlatırım da.
İş anlamıyla mı ilginç?
Abi hem iş anlamıyla hem psikolojik anlamda. Ciddi psikolojik dönemler geçirdim yani. Tedaviler falan filan aldım. O dönemde bana çok yardımcı oldu sağ olsun Fırat. Yani çok dediğim gibi kan bağımız yok. Beni ben gibi anlayabilen tek insan diyebilirim. Ailemdeki bir insan bile bu kadar net anlayamıyor beni. Fırat gel öpeceğim. <laughs> Sevişeceğiz falan.
Evet. Ne büyük bir aşkmış ya.
Ya yok, aşk maç değil ya. Sevdiğim bir kardeşim ya.
Şaka yapıyorum ya. Bazen ya yollar kesişince ya da o yolu birlikte yürüyebiliyorsan profesyonel anlamda da dostluk anlamında da böyle önemli anlamlar yükleyebiliyorsun.
Aynen öyle.
İlk yumuşak soruyla başlayalım. En sevdiğin kelime.
Siktir.
En nefret ettiğin kelime.
Lan.
Seni ne heyecanlandırır?
Sevgilim.
Heyecanını ne öldürür?
Onsuzluk.
Hangi mesleği yapmak isterdin?
O sensin ki. Mustafa Ceceli'nin var ya bir tane, biliyor musun?
No.
Ciddi mi diyor ya?
Vallahi Fransız kaldık.
Dini bir şarkı aslında. Peygambere yazmış. Hakikaten güzel bir şarkı yani. Ben ruhumu okşuyor. Çok dindar bir adam değilim ama <laughs> hoşuma gidiyor. Allah var şimdi.
Kendin olmasaydın kim olurdun?
Barış Akarsu.
Hangi doğal yeteneğe sahip olmak isterdin?
Uçmak.
Nerede yaşamak isterdin?
Erzurum <laughs> demiş.
En önemli kusurun ne?
Kalp kırabiliyorum.
Sana en fazla keyif veren kötü huyun ne?
Agresifliğim.
Kahramanın kim?
Babam.
En çok kullandığın küfür nedir?
Amına koyayım.
Şu anki ruh halin nasıl?
İyi.
Mutluluk rüyan nedir?
Jennifer Lawrence ben diyorum. <laughs> Mutluluk rüyam yok abi.
Sence mutsuzluğun tanımı nedir?
Ailesizlik ya.
En çok korktuğun ölüm şekli nasıl bir ölüm?
Yanarak.
Nasıl ölmek isterdin?
Vurularak.
Öldün ve cennete gittin. Tanrı'nın sana kapıda ne söylemesini isterdin?
Tövbe estağfurullah. 40 huri nazır gel demesini <laughs> isterdim böyle. Ne isteyeyim abi başka? Bir huri biliyoruz.
Damsız almıyoruz.
<laughs> Bu iyiydi.
Çok iyiydi.
<laughs> Çok iyiydi.
<laughs>
<laughs> Eyvallah abi.
Bitti. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.